Evet sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Galatasaray'da bugün yine önemli gelişmeler oldu. Tabii ki bunu e, sizinle değerlendireceğiz. Bugün e, Ferah Uzundurukan, kanalın patronu e, Ferah Uzundurukan aramızda yok. Kendisi il dışına çıktı e, özel işleri nedeniyle ama cumartesi aramızda olacak. E, buna rağmen ben gün içinde Galatasaray'da çok önemli gelişmeler olduğu için sizinle paylaşmak için e, karşınızdayım. Artık durumu idare edin sevgili e, Galatasaraylılar. E, moderatörümüz olmadan ben e, size gelişmelerden haberdar edeceğim. Son dakika gelişmeleri var, çarpıcı gelişmeler var. Hepim, hepsini e, sizlere paylaşacağım. E, tabii ki sizler de e, çayınızı kahvenizi alın, e, meyve tabağı oluşturun. Yaz meyveleri çok güzel, karpuz, kavun, e, şeftali, işte erik, e, artık e, ne varsa e, keyif yapın, kahvenizi alın ve e, şimdi başlıyoruz sevgili Galatasaraylılar. Evet, e, tabii ki hep şunu soracaksınız bana. Goretzka ne oldu? İşte bugün, dün ve bugün Goretzka ile ilgili ben gelişmeleri sizinle paylaştım. Sağ bekte son durum ne? Kim gelecek? Ne olacak? Giden oyuncular var mı? İşte Erden Timur'un e, bugünkü konuşmaları, onları da tabii ki değerlendireceğiz. Diğer taraftan e, hem sağ beke hem de orta saha transferi için önemli isimler tekrar gündeme geldi. İşte e, Zaniolo'yu konuşmuştuk. Gitti gidiyor derken bugün İtalyan basınına göre Zaniolo Atalanta'da. Bunun perde arkasını konuşacağız. E, Amrabat'ı istemediğini Sofyan Amrabat'la ilgili olarak e, Manchester United son anda e, yeni bir karar aldı. Geçen yıl kiralık oynuyordu Manchester United'da. E, tekrar e, Manchester United Amrabat'ı almak için e, harekete geçti. Bir anlamda Galatasaraylıları sevindiren bir gelişme bu diyebiliriz. E, güzel şeyler oluyor. Tabii ki e, yavaş yavaş transfer savaşları da başlayacak. Galatasaray e, Türkiye'den bazı takımların ısrarla istediği oyunculara talip olabilir. Galatasaray'ın ısrarla istediği oyunculara Türkiye'den başka kulüpler de ta- talip olabilir. Önümüzdeki süreçte bunlar yaşanırsa hiç şaşırmayın sevgili Galatasaraylılar. Galatasaray bir süredir Bayern Münih ile görüşüyor. Goretzka ile ilgili çok sıkı görüşmeleri sürüyor. Diğer taraftan yine bir isim daha gündeme geldi ki bu ismi Avusturya maçında, Türkiye-Avusturya maçında çok çalışkan, hırslı futboluyla ön plana çıkan bir oyuncuydu. Konrad Laimer.
Bayern Münih'in orta saha oyuncusu, orta sahadaki dinamolarından biri. Galatasaray Laimer için e, devreye girmiş, menajeriyle bir görüşme yapılmış. E, Galatasaray Laimer'i, yani Konrad Laimer'i e, satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. E, Avusturyalı oyuncu Euro iki bin yirmi dörtte işte son on altı turunda A milli takımımıza karşı oynamıştı. Ön plana çıkan oyunculardan biriydi. yirmi yedi yaşında. Ee, geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a karşı iki maçta da oynamıştı. Ee, geçtiğimiz sezonda yine kırk üç maça, kırk üç maçta Bayern Münih formasını giyip bir gol dört asistlik performans sergiledi. Ee, Konrad Laimer e, bin dokuz yüz doksan yedide Avusturya'nın Salzburg kentinde dünyaya geldi. E, iki bin on birde Salzburg altyapısında futbola başladı. iki bin on beşte A takıma yükseliyor. iki bin on yedide Leipzig'e yedi milyon euro bonservis bedeliyle kiralanıyor. Sözleşmesi bittikten sonra iki bin yirmi üçte de Bayern Münih'e geliyor. Bayern Münih'le iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri de tam otuz milyon euro sevgili Galatasaraylılar. Evet, Batshuayi bugün Kemerburgaz tesislerinde ilk idmanına çıktı. Bu arada ben e, bugün iş yerine giderken işte bizim e, Turkuaz Medya beşinci Levent'te e, Gazi Osman Paşa Viyadüğü'nün oralarda trafik sıkışmıştı. Bir anda Galatasaray otobüsünü gördüm. Galatasaraylı futbolcular otobüsteydi. Kemerburgaz'a, yani yeni yeni tesislere idmana gidiyorlardı. Sonrasında zaten birkaç saat sonra Galatasaray'da idman fotoğrafları gelmeye başladı. Orada idman yaptılar. E, sezonun idmanını yaptılar. E, ve e, yani Kemerburgaz'daki ilk idmanda Batshuayi de yer aldı. Aile renkli görüntüler vardı. İşte e, idman sahasının ne kadar güzel olduğunu, yeni futbol sahalarının olduğunu hepsini gözlemledik. E, Kemerburgaz tesisleri de Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten muhteşem bir tesis. Tabii ki ufak tefek eksikler mutlaka vardır. Onlar da önümüzdeki günlerde giderilecek. Batshuayi tabii ki Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gelerek İstanbul'un üç büyüklerinde forma giyen bir golcü olacak. Batshuayi'nin yolu iki bin yirmi birde Türkiye ile kesişmişti. Beşiktaş'ta oynadı. Sonra Fenerbahçe'ye geldi. Şimdi gelecek sezon Galatasaray, Galatasaray forması giyecek. Aslında Batshuayi'nin Türkiye'ye gelmeden önce ilk günden beri Galatasaray'a gelmek istiyordu. Şöyle ki, tabii bu Batshuayi de bunları anlatmış. Önümüzdeki günlerde röportajlarında da bunları anlatır. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda kiralık olarak Beşiktaş'a gelmeden önce Türkiye'de öncelik Galatasaray demiş Batshuayi menajerine. Tabii olmadı, gerçekleşmedi. O an Galatasaray'ın ihtiyacı yoktu. Beşiktaş'ın ihtiyacı vardı. Beşiktaş'a geldi. Bir sezon sonra iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başlangıçta menajeri Fenerbahçe ile görüşürken Galatasaray istiyorsa tercihim Galatasaray demiş. Yine o, o zaman da olmadı. Yani Beşiktaş'a e, Transferi ortaya çıktığında tercihinin Galatasaray olduğunu söylüyor. Fenerbahçe'ye transferi sırasında da menajerine tercihim Galatasaray, Galatasaray istiyorsa Galatasaray'a giderim diyor. Yine olmuyor. Fenerbahçe Nisan ayında indirim yap sözleşmeni uzatalım dediği anda Batshuayi menajerine hemen Galatasaray'la görüş diyor. Ve böyle fitilin ateşle, fitil ateşleniyor. Ee, sonrasında işte Galatasaray'la oynuyor. Yani Galatasaray'a geliyor. Oyuncunun baştan beri aklında Beşiktaş'a gelmeden önce de Fenerbahçe'ye gelmeden önce de Galatasaray vardı. Bu arada e, sağ bek transferinde e, Rennes kulübünden e, Lorenzo Assignon ve e, Guele Doue ile görüşüyordu Galatasaray. Guele Doue konusunda çarpıcı gelişmeler yaşanıyor. Oyuncu valizlerini bile hazırlamış iddiaya göre. E, Galatasaray'a gelmek için can atan bir oyuncu. E, Rennes kulübü ile görüşmeleri sürüyor Galatasaray'ın ve L'Equipe gazetesi de e, Fransa'dan L'Equipe gazetesi de haber yapıyor. E, bu haberde de e, Galatasaray'ın oyuncuyu transfer etmek üzere olduğu söyleniyor. Tabii ki Leipzig ve Roma kulüpleri de e, Rennes'in sağ bek oyuncusu için bastırıyorlar. E, onlar da transfer etmek istiyorlar tabii. E, eğer e, Guele Doue ve Lorenzo Assignon bu iki oyuncudan biri Galatasaray'a gelebilir. Tabii Wan-Bissaka niye olmuyor diyebilirsiniz. Wan-Bissaka da e, Manchester United'da çok fazla geri adım atmadı. Tok satıcı e, e, profilini çiziyor. Çünkü oyuncuyla devam, devam, devam etmek istiyor. Kadroda tutmak istiyor. Çok değerli bir oyuncu çünkü. İyi bir sağ bek. O yüzden de on beş milyon euronun altına inmedi. Galatasaray on milyon euroya kadar çıktı. Bonuslarda on iki milyon euro olsun dedi. Manchester United kabul etmediği için şu anda olmadı. Bu arada Amrabat konusunu az önce söylemiştim. E, Fiorentina Manchester United'da kiralamıştı. Fakat sezonu gol ve asistsiz geçirdiği, verimsiz geçirdiği için Fiorentina'ya geri dönmüştü. Ama bakıyor Manchester United ki Sofyan Amrabat yeni oyuncularla, yeni kadroyla birlikte daha başarılı olur diye düşünüyorlar ve e, Sofyan Amrabat'ı e, bu sezonda kadroda görmek istiyorlar. Hatta Manchester United kulübüne yakınlık, yakınlığıyla tanınan Manchester Evening News e, gazetesinin internet sitesi de United Amrabat'ı kiralık sözleşmesinde yer alan yirmi milyon euroluk opsiyonunu kullanmak üzere diyor. Yani e, satın alma opsiyonu yirmi milyon euroymuş. Bu opsiyonu kullanıp tapusunu almak istiyor. E, böylelikle de Galatasaray'ın e, Sofyan Amrabat e, Galatasaray'ın gündeminden de böylelikle düşer diye düşünüyorum. Bu arada e, İtalyanlara göre Zaniolo Atalanta'da, e, Galatasaray'la hem Atalanta e, görüşmelerini sürdürüyordu. Hem e, bir taraftan Fiorentina'nın da ilgisi vardı ama e, burada e, Atalanta ısrarla istedi. En son e, transfer haberiyle, haberciliğiyle ünlü İtalyan gazeteci Fabrizio Romano da Zaniolo Atalanta'da diye artık tweet atmaya başladı.
Ee, şöyle gelişti süreç. Ee, Zaniolo için e, Galatasaray zorunlu satın alma opsiyonu kiralama teklifi istiyordu. Atalanta kabul etti. E, La Gazzetta dello Sport da bunu haberleştirdi. İtalyan Spor Gazetesi. E, ve şunu söyledi. Zaniolo, Galatasaray'ın oyuncusu Zaniolo gelecek sene Şampiyonlar Ligi'nde yer, yer alacak Atalanta'ya transfer oldu diye haberi verdi. Gazetenin haberine göre İtalyan, İtalyan ekibi e, bu transfer için Galatasaray'a üç milyon euro kiralama ücreti ödeyecek. Transferde ayrıca on sekiz milyon euroluk şarta bağlı satın alma opsiyonu olacak. Toplam bedelin ise bonuslarla birlikte yirmi üç milyon euroya ulaşacağını iddia ediyor gazete. Satın alma opsiyonunun Zaniolo'nun maçlarının yüzde altmış beş yetmişinde forma giymesi halinde devreye gireceği söyleniyor. E, Zaniolo geçtiğimiz sezonu Aston Villa'da kiralık olarak geçirmişti. otuz dokuz maça çıktı. üç gollük katkı verdi. E, iki bin yirmi ikide devre arasında Roma'dan Galatasaray'a on beş milyon euroluk bonservis bedeliyle gelmişti. iki bin yirmi üç yazında da beş milyon euro kiralama bedeliyle Aston Villa'ya gitmişti. yirmi dört yaşında. O İtalyan on numara. iki yüz altmış beş maça çıktı kariyerinde. altmış gol, otuz bir, otuz bir asistlik bir performansı var. Ee, Zaniolo için Okan Hoca'nın da isteği buydu. Hani zorunlu satın alma opsiyonu olsun kiralamada para kazanılsın kulüp diye. Bu gerçekleşiyor. Galatasaray için iyi bir gelişme. E, diğer taraftan Galatasaray'a sürpriz bir sol kanat oyuncusu e, yazıyor İngiliz basını. İngiliz basınına göre Galatasaray'a Galatasaray'ın zaten hayli kalabalık olan transfer listesinde bir isim daha eklendi. İngiliz basının iddiasına göre Galatasaray, Suudi Arabistan Pro Ligi kulübü Al İttifak forması giyen e, Demarai Gray'ı e, gündemine almış. Kimdir bu Demarai Gray? Daha önce Birmingham, Leicester City, Leverkusen, Bayer Leverkusen ve Everton formalarını giyen yirmi yaş, yirmi sekiz yaşındaki sol kanat oyuncusu Premier Lig'den, e, Premier, sol kanat oyuncusuna Premier Lig'den de talipler varmış. Bu İngiliz basının haberi. Tabii ki e, açıkçası hani Galatasaray böyle bir oyuncuyu Suudi Arabistan Pro Ligi'nden transfer eder mi? Çok da ihtimal vermiyorum. E, İtalyan basını iyice daha önce biz de bunun haberini yapmıştık burada, sizlerle paylaşmıştık. Zeki Çelik iddiası devam ediyor. Savunmanın sağına işte sağ, sağ beke takviye yapmak isteyen Galatasaray için İtalyan basını Zeki Çelik'le Galatasaray'ın ilgilendiğini söylüyor. Corriere dello Sport, yani yine İtalyan spor gazetesinde yer alan habere göre Galatasaray Roma'nın satmayı düşündüğü Zeki Çelik için Euro iki bin yirmi dört sonrası temasa hız verecek. Ee, yine İtalyan gazetesinin iddiasına göre yirmi yedi yaşındaki milli futbolcuya önümüzdeki günlerde Galatasaraylı yöneticiler teklifte bulunacak. Bu arada sevindirici bir gelişme daha. Ee, Mertens ile bir yıllık sözleşme uzattı Galatasaray. Hep söylemiştik zaten bir yıl daha Galatasaray'da diye. Sözleşmeye göre açıklamada Galatasaray Belçikalı Yıldız Mertens'e bir yıllık sözleşme imzalıyor ve sözleşmede de Galatasaray'ın oyuncuya vereceği rakam Şu şekilde açıklanıyor K A P bildiriminde. Profesyonel futbolcumuz Mertens'in sözleşmesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için uzatılmıştır. Yani bir yıl bu sezon için. Buna göre futbolcuya net iki milyon dokuz yüz bin euro sezonluk ücret ödenecektir. Net ücret bu. Tabii bunda bonuslar da vardır mutlaka. Bu sezon iyi bir performans gösterdi. Bu arada Napoli de çok istiyordu Mertens'i, onu da söyleyelim. Ee, son iki sezonda Galatasaray'ın şampiyonluğunda büyük payı var. Ee, sezonu asist kralı olarak tamamlamıştı Mertens. otuz yedi yaşındaki Mertens Galatasaray'da toplam şu ana kadar seksen dört maça çıktı. Ee, on dokuz gol, yirmi üç asistlik performans e, ortaya koydu. Mükemmel bir performans bana göre. Ee, bu arada Galatasaray'da hani oyunculara e, teklif gelmiyor mu konuşuluyordu. En son teklif e, Kerem Aktürkoğlu'na geldi. Sparta Moskova e, Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'na talip oldu. Tabii şartlar nedir, söz, e, nasıl bir teklifle geldiler? Önümüzdeki günlerdeki videolarda bunu sizinle paylaşacağım. Galatasaray'ın yine çok beğendiği oyunculardan biri Rabiot'ydu. E, menajeriyle görüşmeler var. Oyuncunun yıllık ücretiyle ilgili, e, Fransız orta saha oyuncusunun yıllık ücretiyle ilgili de Galatasaray hani e, pazarlıklarını sürdürüyor. Bunu da söyleyelim. E, orta saha için düşünülen değerli isimlerden biri. Juventus'la kontratı bitti, yani sözleşmesi bitti. yirmi dokuz yaşında yıllık sekiz milyon euro talep etmiş Galatasaray'dan. Tabii Galatasaray bunu yüksek bulmuş. Ee, ve kararını oyuncu da Euro iki bin yirmi dört sonrası verecek. Ee, eğer bu isteklerini Galatasaray hani pazarlıkla Rabiot'un isteklerini yerine getirirse oyuncu Galatasaray'a transfer ol-, olacak diye düşünüyorum ben. Olur diye düşünüyorum. Çünkü Juventus'ta iki yüz on iki maça çıkıp yirmi iki gol on beş asist sergiledi. Daha önce Paris Saint-Germain'i var. iki yüz yirmi yedi maçta yirmi dört gol on dört asisti var. Toulouse'da da on üç maçta çok az oynadı orada. bir gol üç asistlik performansı var. E, Fransız oyuncu, e, bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, e, kullandığı ayak sol ayak. E, Juventus iki bin on dokuzda bu yana formasını giyiyor. iki bin on dokuzdan e, beşinci yıla girecek. E, Rabiot'a e, son olarak yıllık yedi milyon euro aşan bir öneri sunmuş. Rabiot e, vereceği cevaba göre alternatif isimlere yönelecek. Yani Galatasaray'da sekiz milyon euro istemiş. Değeri de piyasa değeri otuz beş milyon euro şu anda. Ee, bunu da söyleyelim. Ee, ayrıca e, Rabiot'u Euro iki bin yirmi dörtte e, Fransa'nın maçlarında banko oyuncu olduğunu görmüşsünüzdür. Orada da müthiş işler yapıyor. E, Deschamps'ın da değişmez oyuncularından biri. dört maçta da ilk on birde sahaya çıktı. E, Milli maçlarda da Fransa milli forması altında da kırk yedi maça çıkıp dört gol üç asistlik performans sergiledi. E, Højbjerg'le ilgili hani e, çok haberler yaptık, çok konuştuk. Yine bir haber daha var. E, Højbjerg e, Galatasaray'a Euro iki bin yirmi dört sonrası kararını vereceğini söylemişti. E, Galatasaray'a yeni bir rakip çıktı bu transferde. Borussia Dortmund. Sky Sport, Alman spor kanalına konuşan Højbjerg de önce bir tatile çıkacağım, sonra e, gelen teklifleri değerlendirip e, kararımı vereceğim demiş. Bu arada Yunus Akgün'le ilgili dediğimiz gibi Galatasaray Yunus Akgün'ü satmama kararı verdi. Menajere on milyon euroluk bir teklif getirebilirim demişti ama e, kabul görmedi. Geçen yıl e, Leicester City'de kiralık olarak sezonu geçirmişti. Okan Hoca ben yararlanırım demiş. E, diğer taraftan e, Galatasaray'da e, Emin Bayram'ı zaten konuşmuştuk. Emin Bayram'la ilgili Galatasaray taraftarı çok tepki göstermişti. Hani Westerlo'ya çok uygun şartlarda transferi söz konusuydu. E, oyuncunun öyle iki buçuk üç milyon euroluk rakamlara gitmesine taraftar izin vermediği için yönetim de açıklama yaptı. E, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu şu an için bu paralara e, Emin Bayram'ın transferi söz konusu değil ama müzakereler sürüyor gibi açıklama yapmıştı. E, bunu söyleyelim. Tabii ki Galatasaray'da hep diyeceksiniz yine aynı şeyler konuşuluyor. Evet doğru, aynı şeyler konuşuluyor. Oğuz Aydın konusunda e, şunu söyleyeyim ben. Oğuz Aydın transferinde e, Alanyaspor'dan red cevabı gelmedi bu sefer Galatasaray'a üçüncü görüşmede. Neydi o üçüncü görüşme? İşte e, Alanyaspor'a dört buçuk milyon euroluk e, net e, bonservis bedeli. E, bonuslar kolay gerçekleşebilir. Bonuslar beş yüz bin euro. Bir sonraki satıştan da yüzde yirmi beşlik pay. Alanyaspor buna hayır demedi. İşte Trabzonspor'un bir ilgisi vardı, Beşiktaş'ın ilgisi var ama en iyi teklif şu ana kadar Galatasaray'dan geldiği için hani Ajax bile, Farioli'nin başına geçtiği Ajax bile bu tekliflere çıkmadı. Herhalde Galatasaray'a gelecek. E, bu da önümüzdeki haftayı bulur diye düşünüyorum. Ya da hafta sonuna kadar da olabilir. E, bitecek transferlerden biri bence Oğuz Aydın. Diğer taraftan sağ bekte birinci aday Bissaka'ydı. Olmazsa Lorenzo Asunción'du. Bissaka'da sıkıntı var şu anda. Lorenzo Assunción transferi olabilir. Yine aynı takımdan e, Doué'de yine Galatasaray'ın e, yeni sağ beki olabilir. Zeki Çelik konusunda da Galatasaray'ın bir ilgisi var. Euro iki bin yirmi dörtte Avrupa Futbol Şampiyonası sonrası Galatasaray bir görüşme yapacak. E, Erden Timur'un bugün e, yaptığı konuşmalarda bir YouTube kanalına e, Ve yaptığı konuşmada Erden Timur işte Ndombele'yi de e, hani hazır olmadığı bile bile listede olmayan bir oyuncuydu, aldık. Çünkü taraftar hani o an bizim böyle orta sahada bir oyuncuya ihtiyacımız vardı, almak zorunda kaldık dedi. E, diğer taraftan e, Türkiye'de e, Szymański ve Fred'e ilk talip olan bizdik ama harcama limitlerine takıldık. Nakit olmadığı için e, oyuncuları sözleşme imzalayamadık. İşte kiralık formülünü Szymański'de devreye getirmeye çalıştık ama Fenerbahçe'ye devreye girip nakit ücretlerle bu oyuncuları transfer etti dedi. Ee, işte Florya arazisinin e, orada imara açılmaktan sonra e, artık inşaatının başlayacağı, projelendirme aşamasından sonra inşaatının başlanacağı e, aşamalarla ilgili de sorulara cevap verdi ama ben e, yaklaşık bir ay önce bunları sizinle paylaşmıştım zaten. Ben burada Dursun Başkan'ın işte acele etmesinin nedeni hani bir an önce inşaat başlasın, oradan bir para gelsin de Bankalar Birliği anlaşmasından çıkalım düşüncesine saygı duyuyorum. Diğer taraftan da Erden Timur kendileri orayı projelendirip Galatasaray Kulübü inşaatı yapması durumunda çok daha paranı kazanabileceğini iddia etmişti. Sonrasında zaten orada ilk ayrılık, fikir ayrılığı nedeniyle Galatasaray'da yavaş yavaş Erden Timur dönemi sona ermeye başlamıştı ve zaten seçimli genel kuruldan sonra, kongreden sonra da Erden Timur'la yollar ayrıldı. Tabii ki Erden Timur Galatasaray gönülden candan bir Galatasaraylı. Ben bir, bir sonraki kongrede Erden Timur'un başkan adayı olarak tekrar e, sahaya çıkacağını düşünüyorum sevgili Galatasaraylılar. İşte bugünlük bu videoları, bu bu videoyu, bu gelişmeleri, bu gün içinde olan gelişmeleri sizinle paylaştım. Çünkü sizler bunu hak ediyorsunuz gerçekten. Ee, kanala ilgi gösteriyorsunuz. E, Ferah Uzundurukan'ın Transfer Sport kanalını e, sahiplendiniz, abone oluyorsunuz, beğeniler yapıyorsunuz, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. E, artık hani orada bir aile ortamı oluşmaya başladı. Siz sevgili Galatasaraylılarla Transfer Sports, işte Ferah Uzundurukan, e, ben e, artık bir yani iletişim, daha sıcak bir iletişim kurulmaya başladı. Tabii ki e, transferle ilgili de sorular sorabilirsiniz. Orada hani Ferah Uzundurukan zaman zaman bana telefon açıp da sorabiliyor. İşte böyle böyle bir soru geldi. Ee, senin görüşün nedir? İşte ben şöyle düşünüyorum, ben böyle düşünüyorum. Yani interaktif bir iletişim de oluyor aynı zamanda. Zaten yakında canlı yayınlarımız da olacak sevgili Galatasaraylılar. O yüzden kanala abone olma, olmakta fayda var. Çünkü e, gelişmelerden ilk siz haberdar oluyorsunuz. Bu arada buradaki videoları da e, WhatsApp grubundaki arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Ee, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni yap- yapmayı unutmuyorsunuz. Soru, görüş, öneriler hepsi çok değerli. E, iletişim açısından, e, kanalı sahiplenme açısından bu kanal sizin başucu kanalınız ve e, E, Galatasaraylıların, sevgili Galatasaraylıların başucu kanalı Transfer Sports'tan hepinize e, kucak dolusu sevgiler, mutluluklar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.